Merhaba Koç burcu ve özellikle de yükselen burcu Koç olanlar, Temmuz iki bin yirmi beşin gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Temmuz ayına. Temmuz'un gökyüzü gündemi çok yoğun. dört ve yedi Temmuz'da hem Venüs hem Uranüs İkizler Burcu'nda transite başlıyor olacak. Bu sizin için özellikle zihin dünyanız, düşünceleriniz, komşular, birinci derece akrabalarınız ve bunlarla olan ilişkilerinize bir marjinalite getirecektir. Burada var olan süreçlerde belki bir takım problemler varsa daha böyle orijinal çözümler buluyor olabilirsiniz. Ya da buradaki ilişkiler daha böyle sıcak, daha böyle e, keyifli ve güzel enerjilerle doluyor e, olacak. Burası taşıt almak ve elden çıkarmakla ilgili etkilerin biraz daha kolaylaşacağı bir atmosferde oluşturuyor. Ve Uranüs geldiği yeri özellikle daha böyle sıra dışı bir hal aldırtır. Mevcut süreçte nasıl bir yol ve politika izliyorsanız bunu biraz daha dışına çıkacağınızı gösteriyor. Bu özellikle böyle yakın akrabalar, birinci derece akrabalar, kardeş, kuzen, komşular bunlar da olabilir. Ya da taşıtlar ya da beğendiğiniz böyle taşıtlarla ilgili o düşünce yapınız biraz değişiyor olabilir. Burası küçük böyle kısa vadede eğitim programlarına başvurmak, biraz kendimizi geliştirmekle ilgili adımlar atabileceğimizi de yine söyleyen böyle çok keyifli bir transit sizi bekliyor olacak. Uranüs zaten burada uzunca bir zaman transitte olacak. Venüs'le bir arada Temmuz ayında olmuş olması da keyifli bir enerjiyi, kolaylık enerjisini biraz buraya getirecektir. Eğer böyle bir sınav, mülakat döneminde iseniz de yine kolaylık geliyor diyebilirim. Sonrasında on Temmuz'da Oğlak Burcu'nun on sekiz derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. İşte bu dolunay biraz önemli. Kariyeriniz, statünüz, mevkinizle ilgili uzun zamandır beklediğiniz bir kararın geleceğini söylüyor. Belki bir terfi durumu söz konusu olabilir. Ya da böyle hani kariyerde patrondan, müdürden, üst mevkideki birilerinden beklentileriniz var ise bu beklentilere bir cevap geliyor olabilir bu dolunayla. Anneniz, anne soyundaki insanlar ya da onun hayatıyla ilgili belki bir sağlık gündemi, bir ameliyat gündemi vesaire var ise bu süreci de netleştirecek bir dolunay. Evli bireyler için eşinizin ebeveynleri, kökleriyle ilgili ya da bir miras konusu var ise bu da netleşiyor olabilir bu dolunayla. on sekiz dereceye yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun bir etki alırsınız. Hangi evleri bağlıyor ise o gezegen o konularda bu olayın içerisine dahil olur. on sekiz derece hem Vedik hem Batı sisteminde baktığımızda özellikle Purva Ashadha Nakşatrası'na denk geliyor. Çok çalışkan bir enerji var. Biraz realist bir enerji var. Özellikle kariyer yolunda belki çok çalıştınız, çok mücadele ettiniz ve bunun artık hani terfiyle bir sonucu geliyor olabilir. Biraz da böyle bu süreçte sizin için böyle emek verdiğiniz bir şeyin yeşereceğini söylüyor. Yani uzun zamandır bir emeğiniz yok ise hani burada bir sonuç beklemeniz de biraz düşük olasılıklı duruyor. Geçmişte bir baktığımızda ise üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde buraya yakinen bir tetiklenme olmuş. O dönem neler yaşadınız o civarı günler, üç Temmuz ve iki bin yirmi üç civarı günler yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir.
Sonrasında on sekiz Temmuz'a geldiğimizde Merkür Aslan Burcu'nda retro harekete başlıyor olacak. Bu retro hareketi özellikle gönül ilişkileriyle ilgili biraz gönül kırgınlıklarının yaşanabileceği bir zamana işaret ediyor olacak. E, böyle gönlü boş bireyler için belki yeni birileri karşınıza çıkıyor olabilir. Bu biraz geçmişten birileri olabilir. Belki görüştüğünüz bir şekilde bitti ve yol ayrımları gerçekleştiyse bunlar tekrardan hayatınıza geliyor olabilir. on sekiz Temmuz'da başlayan süreçte. Bunların böyle hani ilişkiler, konuşma, iletişim çok böyle keyifli olmayacaktır. Ee, burada belki iletişimsel sorunlar, gönül kırgınlıkları, yanlış ifadeler söz konusu olabilir. Siz ya da karşı taraf bu şekilde bir eylem içerisinde olabilir. Pot kırma tarzı durumlar verebiliyor çünkü Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor. on beş derece ile dört derece arasında bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Evli bireyler için, evli ve çocuklu bireyler için çocuğunuzun hayatıyla ilgili alacağınız kararlar çok hani artısı eksisi çok düşünülmüş kararlar olmayabilir. Kararlarınızda sonradan fark edeceğiniz hatalar olabilir. Ya da çocukların hayatıyla ilgili planlarınızda biraz böyle gözden kaçırdığınız durumlar olabilir bu zaman diliminde. Çünkü hemen yirmi dört Temmuz'da da burada bir yeni ay gerçekleşiyor olacak Aslan Burcu'nun iki derecesinde. O yüzden çocuklar, çocukların hayatı, onlarla ilgili alacağınız kararlar ve gündemler ya da gönlü boş, hani böyle bekar bireyler için yeni aşklar, yeni gönül ilişkileri bu zaman diliminde hareketlenecek gibi gözüküyor. Burada alınacak kararlar ya da yapılacak eylemlerin içerisinde gözden kaçan durumlara dikkat etmekte fayda var. Harekete geçmek adına biraz daha ince detaylara bilerek karar almanızı öneririm. Özellikle çocuklarınıza belki bir yaz programı planlıyorsunuz ya da böyle hayatla ilgili yeni keyifli şeyler planlıyorsanız hatalı kararlara biraz açık duruyorsunuz. iki derece yakın bir gezegen var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Bu derece Vedik ve Batı sisteminde Puşya Nakshatrası'na ve Taliti sabit yıldızına denk geliyor. Burada şunlar olabilir. Güvenli bir ortam yaratma ihtiyacı çok fazla hissediyor olabilirsiniz. Bu enerjinin biraz içinde olacağı bir etki. Biraz maddi konulara odaklı olabilirsiniz. Maddi güvenlik, maddi konular. Ve burada bir de korku ve kompleks etkisi de verebilen bir derece. Özellikle bu derece. Siz burada böyle korkularınızla, komplekslerle harekete geçiyor, karar alıyor olabilirsiniz. Bir de bu derece hani Merkür retrolu bir etkinin olduğu, hani on beş ile dört derece arasında bu da iki derecede yakın. O yüzden burada böyle kararlar ve eylemlerde böyle biraz zihin tutuklu gibi gözüküyor. Yani çok doğru karar vermekte zorlanıyorsunuz gibi bir etki oluşturuyor. Geçmişte bir baktığımızda ise yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde bu derece yakinen tetiklenmeler olmuş. O dönem neler yaşadınız? Bu dönem bir benzerini yaşıyor olabilirsiniz. Ama konunun genel hani içeriği çocuklu bireyler için çocuklar, çocukların hayatı ilgili kararlar. Böyle bekar bireyler için aşk hayatı, gönül ilişkileri ya da kreatif yeteneklerinizle işler yapıyorsanız bir ürün ortaya koyma, bir proje ortaya koyma ya da yeteneklerinizi hani bir şekilde hani konuşturabileceğiniz bir alanda iseniz işte burada da yine aynı e, gündemler, böyle artı eksi hani aynı konular e, biraz sizi bekliyor olacak.
Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamalarında Ya Rahim esması çıkmış iki yüz elli sekiz defa. Her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.